Arkadaşlar 3. sezon finalinde ben nereye saklanacağımı belirledim. Bunu Yiğit izlememeli. İzlemesini de istemiyorum. Nereye saklanacağımı şimdi size söylüyorum. Şöyle gelin. Geçelim. Nereye saklanacağım? Şöyle bir yere. Ben ikinci sezon mu iyiydi? Birinci sezon mu iyiydi? Onu bana sorarsanız ne zaman söyleyelim? Şimdi söyleyelim. Bu videonun bitişinde söyleyelim. Ben C bloğa saklanacağım. Başka heyecanı kalmasın yani söylemeyeceğim. C bloğa saklanacağım kesin ama. Evet, bir de Yiğit'e soracağız. Onu da soracağız. Ondan sonra hangi sezon iyiydi sorusuna şey olacağız. Cevap olacağız. Yiğit'i çağıralım bakalım. O nereye söylesin bana. Nereye saklanacak acaba Yiğit? Baba pulu. Heh. Tamam dur dur. Yiğit gel, bir şey söyleyeceğim. Kopya ver. Ne saklanacaksın diye. 3. sezonda ne saklanacaksın diye arkadaşlar kopya ver.
Arkadaşlar ben 3. sezonda A bloğu saklanacağım. Oradan arkadan C bloğu gideceğim. Ve çok güzel olacak. Ondan sonra böyle bir yere.
Hangi sezon daha iyiydi? İkinci sezon mu, birinci sezon mu? Ha?
İkinci.
<laughs> İkinci sezon daha iyi diyor. Üçüncü sezon finale. Fragmanı. Tamam. Arkadaşlar ikinci sezon daha iyi dedi. Bence de ikinci sezon daha iyiydi. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi seviyoruz. Bye bye.